Zulüm nedir? Zulüm eşyayı mahulikaleh gayrısında kullanmak demektir. Çok güzel bir tanım bu. Mahulikaleh bu bir böyle cümle kalıbı, kavramsallaşmış bir cümle kalıbı, yaratılış maksadının dışında anlamına geliyor. Yaratılış maksadının dışında. Mahulikaleh. Yani zulüm eşyayı yaratılış maksadının dışında kullanmak demektir. Neyi yaratılış maksadının dışında kullanırsanız kullanın, ona zulmetmiş olursunuz. Eşyayı, varlıkları yerinden etmek demek zulüm. Yani siz deveyi alır da soğuk bir iklime götürürseniz ona zulmetmiş olursunuz. Siz efendim kutup ayısını alır sıcak bir iklime götürürseniz ona zulmetmiş olursunuz. Bir hayvanı hayvanat bahçesinde kafese kapatırsanız zulmetmiş olursunuz. Çünkü yaratılış maksadının dışına çıkıyor, dikkat edin. Dolayısıyla bu her şey için söz konusu, bütün varlık için söz konusu. Çok önemli bir zulüm tanımıdır bu ve usulü dinin temel meselelerinden bir tanesidir. Zulüm çok önemli bir tanım ve umumi bir tanımdır. Zulüm eşyayı mahulika leh, yani yaratılış gayesinin dışında kullanmak demektir. Bu burunla görmeye, gözle koklamaya, ağızla duymaya, kulakla yemeye çalışmak gibi bir şeydir. Her uzuv ne için yaratılmışsa onu yaratıldığı istikametinde kullanmak adalet ve istikamettir. Şimdi zulmün ne olduğunu tanımlayınca adaletin tanımı da ortaya çıktı, fark ettiniz. Neymiş adalet? Eşyayı yaratılış gayesi istikametinde kullanmakmış. Göz niçin yaratılmışsa o istikamette onu kullanmak. Cenab-ı Hak size verdiği mevhibeleri, emanetleri niçin vermişse onları o gaye istikametinde kullanmak da adalet ve istikamet anlamına geliyormuş. Üstad diyor ya, biz günde 40 defa ihdinas sıratel müstakim derken Allah'tan adalet istiyoruz diyor Bediüzzaman Hazretleri. Bizi sırat-ı müstakime tevcih et derken ifratlardan ve tefritlerden kendimizi muhafaza edebilmek ve adalet çizgisini yakalayabilmeyi istiyoruz. Öyleyse bakın, adalet ve istikamet de eşyayı, varlıkları, Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği mevhibeleri yaratılış gayesi istikametinde kullanmak demekmiş. Bir şeyin yerini değiştirmemek demekmiş. Bir şeyin yerini değiştirmemek De adaletmiş. Öyleyse bir şeyin yerini değiştirmek de zulüm ve tecavüzmüş. Bir şeyin yerini değiştirmek zulüm ve tecavüzmüş. Binaenaleyh Hazreti Lokman Aleyhisselam eşya ve hadiselerin bin tarraka ile Allah Celle Celaluhu terennüm ettiği halde insanın bunu inkar etmesinin büyük bir zulüm olduğunu oğluna anlatıyor. Eşya ve hadiseler bin bir tarrakayla bunu adeta haykırırcasına gürül gürül, tarrakayla gürül gürül bunu haykırırken, terennüm ederken bunu inkar etmenin Hazreti Lokman büyük bir zulüm olduğunun altını çiziyor.